Size selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, şöyle hemen, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya Crewmate çıktık ya. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar, Among Us'ı daha bugün yükledim ve yüzde yüz gerçek Among Us. Yani çocuk olduğum için kaçık almıştır falan demeyin. yüzde yüz gerçek Among Us. Zaten videonun sonunda falan gösteririm. Yuh abi. Gerçekten üç kişi ölmüş. Abi. Where it's pink? Why pink? Abi Red'e çok inandırdılar beni ya. Red'e verdim ben. Abi Red'e verdim ben direkt. Çünkü abi Red'e çok inandırdılar. Bir de hani şüpheli davranmayacaksın. Chat'e o kadar çok yazı yazarsan. White. White. Ne, kim gitti kim kaldı bakayım şimdi. Aynen abi. Aynen. Şimdi arkadaşlar hemen ikinci harita. Şöyle bir aynen. Evet ama ben neden pembeyim şimdi, bir dakika. Ya abi almayın benim renklerimi. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir start kardeşimiz, start at. Aynen abi, start'ı mükemmel yazdım. Start start. Evet arkadaşlar, start yapmayan ölür. Bildiğiniz üzere start yapmayan yani ölecek. Arkadaşlar ben üstümde şöyle bir bebek taşımak istiyorum. Nerede o bebek? Bebek. İşte bebek. Gel oğlum. Start, start, start. Too fast. Wait one second. Start, start.
Aynen abi. Dünyanın bak. Dünyanın en şanslı serverına girdik abi. Adam oyunu başlatmıyor. Ve ben sadece ikinci haritayı istiyorum. Böyle bir üç o haritayı da bir oynayıp Hı, başladık. Evet arkadaşlar, burası da ikinci harita. Üçüncü haritayı da birazdan oynayacağız ve sonra da videoyu bitireceğiz. Abi açın. Heh, bak. Şunu hemen. Tamamdır. Aha, şurada bir tane daha var. Hayır abi, şunu bana salın. Oha, bu ne? Abi ben bu görevi hiç bilmiyorum yalnız. Lan ne yapacağız? Amacımızı anlasam. He, tamam tamam dur, anladım anladım. Heh, tamam abi. Allah, dur abi, koş direkt abi, direkt direkt direkt. Abi direkt şuradan. En azından görevi yapalım yani, değil mi? Abi şu adam çok arkamda geliyor. Birazdan doğranacakmış gibi hissediyorum. Abi bırak peşimi lan. <gasps> Oo, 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 oo. Ee, green.
Green. Black, green. Black, green. Ha, black, green. Aa, bak imposter. Ha, nasıl imposter değil? Abi elektriği kesmiş. Abi bak. Bak arkamda ya. Beni birazdan kesecek. Bir şeyler gördüm ben çünkü. Bakalım şurada bir şey var mı? Abi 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 abi. Hadi abi. Heh. Aynen abi. Koş koş koş. Abi bak şimdi. Abicim hayda niye sürekli peşimdesin ha? Ah. Oha oha çok zor çok zor. Yes. Abi şu adam afık sanırım.
Hadi be, şuradaki görevleri yapmışlar. Heh. Şu görev. Aa, bu ne? He, tamam. iki, dokuz, altı, iki, iki. Ok, tamam. Tamam. Kafeterya, storage. Abi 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 abi. Abi biri sürekli ventten geçiyordu. Niye sürekli peşimde şu? Heh. Abi gördünüz mü? Biri ventten uçuyordu resmen. Şurayı açık tutalım. Burası önemli bir kısım. Abi şu dark green var ya. Ya da black. Al işte. Abi Rector Metalon. Abi. Yes, purple. A purple oyla gitsin. Herkes purple diyor. Herkes purple diyor. Al işte ya. Ağlamayın abi şu oyunda biraz. Eh, uza hadi. Ah, victory. Lan dur, serverdan çık. Heh. Arkadaşlar bir de hemen son oyunu oynayacağız. Bu video birazcık uzun sürdü sanki ama.
Evet abi ben ya yeşil olmuyor mu ya? Start. Start. Abi adamlar oyundan çıkıyor. Startlayın şunu. Hı. Sonunda. Şşş. Hadi imposter. Ayıp değil mi? Hı? Değil mi ayıp? Arkadaşlar ayıp değil mi? Hı? Abi. Skip. Skip. Hadi abi. Abi ne güzel görev yapıyordum. Aa dur. Hayır bak görev yapıyorken şu emergency meeting başlatmaları o kadar gıcığıma gidiyor ki. Bir de adam afıkmış abi. Kardeşim videodayım diye mi? Abi adam it's me deyip çıktı. Kurba mı? Skip white. Skip. Skip. Hayır bak. Hı? Hızlı.
Evet abi şuradan hemen. Ah bir dakika, bura niye? Heh. Ya abi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Hepinize görüşürüz. Adios amigos.